Evet arkadaşlar, lutanica kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle ne oynayacağız biliyorsunuz? Evet arkadaşlar, lutanica kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle parmak güreşi ısırma cezalı challenge oynayacağız. Evet, anladım Babik sen oyunu.
Evet. <laughs>
Evet, bugün oyunumuza parmak güreşi ısırma cezalı challenge'la başlıyoruz. Uzat bakayım eline.
Evet.
Evet, ya başlıyoruz yarışmamıza.
Ee, Ali. Ali elimizi de çek.
üç üç tane e, maç yapacağız. En çok puanı alan kazanır. Yani iki bir olan kazanır. üç maç. Evet, başlıyoruz.
Tamam.
Ve kaybeden her zaman ısırılıyor. <laughs> Evet, çok saçma bir şey.
<laughs>
Evet. Bizi de çek Ali. Bizi de çek.
Ey ben elini tutuyor. Ben de seninkini tutuyorum.
Ha, öyle olmaz. Yakalayacağım. Seni yakala. bir, iki, üç.
Ah.
Evet, şimdi ısırılmayı hak etti kardeşimiz sayın seyirciler.
Ya.
Oruçluyum ama inşallah orucum bozulmaz bunu ısırdım diye. Ve ısırıyorum. Afiyetle.
Ah, ben bunlara alışım artık ya, çok acımıyor. Ah, acı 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 acı.
Oyundan koyu koyu ısırıyorsun. Evet.
Ah.
Gördüğünüz gibi kamera buraya çek.
Ya o üç maçta bir olmuyor muydu?
Evet. bir sıfır oldu şimdi. Birinci.
Oha bu ne ya?
<laughs> Vampir gibi ısırdım sayın seyirciler. Yapacak bir şey yok.
İki saatim oldu, teşekkürler.
Evet. ikinci maç. Evet. Bir. <laughs> Çok çekişmeli geçiyor. Yenemezsin beni, yenemezsin. Yenemezsin. Yakalayacağım. bir, iki, üç. Yakalandı.
Ah.
Evet, maalesef şunun yanına bir tane daha ısırık e, olacak. Yapacak bir şey yok, oyun sonuçta bu.
Ah, ama canım acıdı abi oyun. Çok acıdı.
Oo.
Ay içimi kopar, hepiniz içimi kopar sen zaten.
Oo.
Ah.
Tamam, bir tane daha oldu. <laughs> E, iki sıfır oldu, zaten ben kazandım. Sonunda da kulağı ısıracağız.
Hayır.
<laughs> Neyse, kulağı ısırmayalım. Tamam, son maç. Bu sefer de yenileceğim bilerek. Çaktırmayın sen seyirciler.
Bir, iki, üç.
Aman tanrım, yenildim. Yenildim. Evet, ısırılacağım. Burayı ısır. Bakalım ne kadar sıkı. Acı. Acı yok. Aman Allah'ım, çok acı yok. Aa, aa. Aa, tamam lan, ısırma fazla. Bırak bırak, pes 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 pes. Evet, bu kadar mıydı?
Hep kıllı kıllı.
Sonuçta ben kazandım. Yani sonunu kazanan ne yapıyor biliyor musunuz? Tabii ki kulağı ısırıyor. Şimdi kulağı ısıracağız. Ver bakayım kulağı.
Yok.
Neyse, kulağı ısırmayalım. Evet, e, bu kadar.
Bu ne kısa.
Başka bir şey yapalım mı? Son, sona, e, sonuna kazanan ne alsın? Bir şey almıyor galiba.
Hiçbir şey yapmam.
Sonu kazanan bir e, turnuva mı yapsak başka? Yok. Neyse. Gördüğünüz gibi burada iki tane iz var. Bende de bir tane iz var. Yalamış bırakmış böyle. <laughs> Evet.
Ee,
Neyse arkadaşlar, lutanica kanalını e, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın.
Videoyu paylaşmayı ve Ruchi skeçine yukarıda ulaşabilirsiniz Ruchi Portresi.
Böyle daha saçma sapan böyle videolar istiyorsanız ya da böyle challenge'lar falan istiyorsanız alttan yazabilirsiniz. Tabii o kadar çok abonemiz olmadığı için kimse yazmıyor. O yüzden kendi kendimize bir şeyler uyduracağız.
Evet. Evet.
Neyse, kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Herkese goodbye.
Goodbye.